Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Edatlar konumuz. Edatlar konusunun son konu kavrama testini sizlerle paylaşıyorum. Sorularımızı PDF formatında açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buradan bilgisayarınıza indirin. Hem çözümlerine hem de soruların cevabına videomuzdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda TYT Türkçenin ve AYT'nin büyük bir çoğunluğunun konuları sitemizde mevcut. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda yorumlarınızla bizleri desteklemeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi hazırsanız buyurunuz sorularımıza geçelim. Soru 1. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat veya bağlaç kullanılmamıştır diyor. A şıkkı gözlerle sözler insanı hemen ele verir. Bu şıkkımızda gözler sözcüğünün üzerine ile gelmiş. İle ve anlamında kullanıldığı zaman bağlaç olarak kullanılır arkadaşlar. Bakalım gözler ve sözler şeklinde evet bağlaç olarak kullanılmış. Hemen ele verir. Başka bir edat veya bağlaç cümlemizde yoktur. B şıkkı ne Diyarbakır'a gittim ne Batman'a. Ne ne ifadesi burada artarak kullanılan bağlaçlarımızdan bir tanesidir. Bu cümlemizde de bir bağlaç kullanılmış diyebiliriz. C şıkkı bu sınıf yan sınıfa göre daha başarılı. Burada ise değerli arkadaşlar a göre şeklinde göre edatı kendisinden önceki sözcükle öbek kurarak edat grubu oluşturmuştur. Yani bu cümlemizde de edat vardır. D şıkkında hayatın tadını güzel şiirler yazarak çıkarabiliriz. Edat veya bağlacın olmadığını görüyorum arkadaşlar. E şıkkında Suna okumaktan hoşlanıyormuş, babası ise yazmaktan. Sa se ifadesi isim soylu sözcüklere geldiği zaman bağlaç olarak kullanılır arkadaşlar. Burada da bu ifade, bu ekimiz bağlaç olarak kullanılmıştır. Öyleyse edat veya bağlacın kullanılmadığı şıkkımız D şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Soru 2. Aşağıdakilerin hangisinde hem edat hem de bağlaç kullanılmıştır diyor. A şıkkı ona bu kadar inanmakla yanılmışım. Kadar edatı kullanılmış arkadaşlar bu şıkkımızda. Kadar kendisinden önceki sözcükte eksiz bir şekilde birleşerek edat öbeği oluşturmuştur. Burada aynı zamanda ile sözcüğü kendisinden önceki sözcükle öbekleşerek yine edat görevinde kullanılmıştır. Demek ki bu cümlemizde iki tane edatımız var. B şıkkı her şeye varım ancak o da gelecekse. Ancak sözcüğü fakat anlamında kullanılırsa bu bağlaç olarak kullanılır. Demek ki ancak sözcüğü burada bağlaç. Yine dade bağlacımız var. B şıkkında iki tane bağlaç kullanılmış diyorum.
C şıkkı ya bir yol bul, ya bir yol aç, ya da yoldan çekil. Ya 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 şeklinde bağlacımız 3 kere tekrar etmiş. Bu bağlacımız artarak kullanılan bağlaçlardandır demiştik. Yine burada D da bağlacı kullanılmış arkadaşlar. İkinci bir bağlacımız da budur. D şıkkı çok yorgun ve üzgün görünüyorsun. Burada da V bağlacı kullanılmıştır. E şıkkında sende bile bana karşı bir güvensizlik var. Burada ise arkadaşlar bile sözcüğü da d'nin yerine kullanılmış veya bile ifadesi her zaman karşımıza bağlaç olarak çıkar arkadaşlar. Bir tarafa not alabilirsiniz. Bile sözcüğü bağlaçtır. Aynı zamanda karşı edatı kullanılmış. Kendisinden önceki sözcükte a karşı şeklinde yani yönelme hal ekini alarak edat grubu oluşturmuştur. Hem edatın hem de bağlacın kullanıldığı şıkkımız E şıkkıdır. E şıkkı doğru cevabımız. Soru 3. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki bağlacın yerine bile bağlacı getirilirse anlam değişmez diyor. A şıkkı akşama kadar annemle babamın yolunu gözledim. İle bağlacı kullanılmış. Annem bile babamın yolunu gözledim. Burada cümleye uygun düşmüyor. B şıkkı ders bitse de soru çözmeye başlasak, bitse bile şeklinde okuduğumda anlamlı olmuyor. Yine B şıkkına da uymuyor. C şıkkı çiğ yemedim ki karnım ağrısın. Ki'nin yerine koyalım. Çiğ yemedim bile ağrısın. Burada da yine anlamlı olmuyor. D şıkkı en yakın dostları dahi onu terk etti. Burada ise dahi ifadesinin yerine koydum. En yakın dostları bile onu terk etti. Evet, bu şık da anlamlı oluyor. Dahi'nin yerine bile koydum. Anlamlı olduğunu gördüm. E şıkkında bu işi yapacaksın ama bizim istediğimiz gibi, bu işi yapacaksın bile bizim istediğimiz gibi, burada da anlamlı olmadı. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. Soru 4. Aşağıdakilerin hangisinde D bağlaç olarak kullanılmamıştır diyor. D bağlaç olarak kullanıldığında her zaman ayrı yazılır ve da D şeklinde yazılır. Bunu bir bağlaç olarak yani sözcük olarak alırız. Ek olarak kullanıldığı zaman hem da D şeklinde hem de ta T şeklinde yazımı vardır. Ek olarak kullanıldığı zaman her zaman bitişik yazılır arkadaşlar. Bağlaç olarak kullanıldığı zaman ise her zaman ayrı yazılır diyoruz. A şıkkında bayram şekerini almayı da unutmamıştı. Daha burada bağlaç olarak kullanılmıştır ve ayrı yazılmıştır. B şıkkı bayramda şekerini almayı unutmamıştı. Burada ek olarak kullanılmış. Dolayısıyla sözcüğe bitişik yazılmıştır arkadaşlar. Yani burada da de ek olarak kullanıldı. C şıkkı bayram şekerini de almayı unutmamış. Yine D burada ayrı yazıldığı için bağlaç olarak kullanılmıştır. Yine bile anlamı cümleye vermiştir.
D şıkkında bayram da şekerini almayı unutmamış, bayram bile şekerini almayı unutmamış. Yine bağlaç olarak kullanılmış ve ayrı yazılmış. E şıkkı bayram şekerini almayı unutmamış da unutmamış bile ayrı yazılmış. Burada da yine D bağlaç olarak kullanılmıştır. D'nin bağlaç olarak kullanılmadığı şıkkımız B şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Soru 5. Aşağıdaki ünlem cümlelerinin hangisinde ünlem türünden sözcük kullanılmıştır diyor. Evet, ünlem cümlesi olabilir. Ama bu duygusal yönden ünlem ifade eder fakat cümlenin içerisinde ünlem ifadesi bulunmayabilir. A şıkkı ne bağırıyorsun? İşte geldi. Bu cümle bir ünlem cümlesidir ama bu cümlenin içerisinde ünlem ifadesi yoktur. B şıkkı yazın tatile çıkıyoruz, yaşasın şeklinde dediğimiz zaman yine bir ünlem cümlesi fakat ünlem sözcüğü cümlenin içerisinde yok. C şıkkı ya ne muhteşem bir film bu. Ya ifadesi burada ünlem ifadesidir arkadaşlar. Hem de bu cümlemiz ünlem cümlesidir diyebiliriz. Öyleyse doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. D şıkkında buradan hemen gidelim artık. Bu da yine bir ünlem cümlesi fakat ünlem ifadesi yok. E şıkkı lafı ağzınıza tıkadı demek. Bu da bir ünlem cümlesi fakat ünlem sözcüğü, ünlem ifadesi cümlemizde kullanılmamış diyoruz. Soru 6. Aşağıdakilerin hangisinde için edatının yerine den ötürü edatı getirilirse cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz? A şıkkı biraz ders çalışmak için odasına çekildi. Biraz ders çalışmaktan ötürü, hayır, buraya uygun düşmemiş, uygun olmamış. B şıkkı çok çalışkan olduğundan ötürü seviliyorsun. Buraya den ötürü edatının uyduğunu görüyoruz. C şıkkı kimse için bu riski göze alamayız. Kimseden ötürü bu riski alamayız. Buraya da uymadığını görüyoruz. D şıkkı ağlama dert için, ağla deli için. Ağlama dertten dolayı buraya uyuyor fakat ağla deli için, deliden ötürü buraya uymuyor. Yani bu cümlemizdeki birinci edata uyuyor fakat ikinci edata uymuyor. E şıkkında neler yapmadık bu vatan için, vatan uğruna burada için edatı uğruna anlamında kullanılmış, den ötürü anlamı vermemiş. Öyleyse buraya da uymadı. B şıkkında çok çalışkan olduğundan ötürü seviliyor. Sevilmesinin sebebi belirtilmiş. Burada edat, den ötürü edatı sebep sonuç anlamı vermiş cümleye. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiş sevgili dostlar. Soru 7. Sınavı yalnız ben dikkate alıyorum bu sınıfta. Yalnız sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Yalnız sözcüğü sadece anlamında kullanıldığı zaman edat olarak kullanılır demiştik daha önceki sorularımızda. A şıkkı her şey yolunda gidiyor. Fakat sonuçlar kötü, fakat anlamında kullanıldığı için burada bağlaç görevinde kullanılmış.
B. Eskilerden yalnız onu arayabiliyordum. Eskilerden sadece onu arayabiliyordum. Sadece anlamına gelmiş. Sadece anlamına geldiği için burada edat olarak kullanılmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla yukarıdaki anlamla aynı anlamda aynı görevde kullanıldığı için, edat olarak kullanıldığı için doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. C şıkkında yalnız insanlar bunun sebebini bilmiyorlar. Yalnız insanlar sıfat olarak kullanılmış, bir ismin önüne gelmiş ve ismi belirttiği için sıfat tamlaması kurmuştur diyebiliriz. D şıkkı yalnız kalmak insanın doğasında yoktur. Nasıl kalmak? Yalnız kalmak. Burada da bir fiilimsinin önüne gelmiş ve fiili durum yönünden belirttiği için zarf görevinde kullanılmış diyebiliriz. E şıkkı her şeye alıştım. Bir yalnızlığa alışamadım. Burada yalnızlık sözcüğünün üzerinde yönelme hal eki var. Hal eki alan sözcükler isim soylu sözcüklerdir. Zaten neye alışamadım? Bir yalnızlığa alışamadım. Burada bu dolaylı tümleç olarak kullanılmış. Dolaylı tümleç olan sözcükler de isim soylu sözcüklerdir. Demek ki doğru cevabımız B şıkkında verilmiş diyebiliriz. Soru 8. Numaralı cümlelerin hangisinde bir edat yoktur diyor. Antik Yunan kültürü ile medeniyetinin Roma'ya aktarılmasından ötürü bir önceki sorumuzda vardı arkadaşlar. Dan ötürü edatı burada kullanılmıştır. Burada yine ile var fakat bu ile ve anlamında kullanıldığı için bu bir bağlaçtır, edat değildir, karıştırmayalım. Böyle olacağını düşünüyorlar. 2. Buna göre a göre şeklinde kendinden önceki sözcükte öbek oluşturmuş, göre edatı burada kullanılmış. Biraz dikkat edince bunun yanlış bir değerlendirme olduğunu anlıyoruz. 3. Roma'nın Helenleştirilmiş zannedilmesine rağmen burada da e rağmen şeklinde yine rağmen edatı kullanılmış. Romalılar Romalı kaldıkları hususlarda büyüklüklerini koruyabilmiştir. 4. Yunanlar site devletleri, Romalılar ise imparatorluk kurdular. Burada herhangi bir edat göremedik. 5. Yunanlıların hukukta ciddi başarıları olmamasına karşın Romalılar hukukta ustadırlar. Burada da yine e karşın şeklinde karşın edatı kullanılmıştır. Demek ki 1, 2, 3 ve 5. şıklarımızda edat kullanılmış. Fakat 4. şıkkımızda edat kullanılmamış. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. Soru 9. Ama bağlacı numaralanmış cümlelerin hangilerinde pekiştirme görevinde kullanılmıştır diyor.
1. Çıraklık günlerini hiç ama hiç unutmayacağım. Burada hiç ama hiç kuvvetlendirme anlamı, dolayısıyla pekiştirme anlamı vermiştir cümleye. Birincisi birinci şıkkımızda verilmiş. 2. Çok sevindim ama onu belli etmedim. Ama sözcüğü burada fakat anlamında kullanılmıştır. Pekiştirme anlamı yoktur. 3. Dersten kaçacağız ama belli etmeyeceğiz. Burada da yine ama fakat anlamında kullanılmış, pekiştirme anlamı yoktur. 4. Kitap almak istiyorum ama para bulamıyorum. Burada da yine sebep sonuç anlamı kurmuş, fakat anlamında kullanılmış, pekiştirme anlamında kullanılmamıştır. 5. Bugünlerde ailemi çok ama çok özledim. Yine burada kuvvetlendirme ve pekiştirme anlamı katmış cümleye. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. Soru 10. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok ünlem vardır diyor. A şıkkı değmesin. Kenara çekilelim lütfen. Burada lütfen sözcüğü ünlem olarak kullanılmıştır. Altına Ü diye yazdım. B şıkkı aman dikkat et cam kırılmasın sakın. Aman sözcüğü burada ünlem olarak kullanılmış. Yine sakın sözcüğü burada ünlem olarak kullanılmış. Dikkat et ünlem olarak kullanılmış. Birden fazla ünlemimiz var. C şıkkında ha işte şimdi turnayı gözünden vurduk. İşte zarftır arkadaşlar, cümlelerde zarf olarak kullanılır. Burada ha sözcüğü tek ünlemimiz. D şıkkında haydi davranın şu işleri bitirelim. Haydi sözcüğü burada ünlem olarak kullanılmış. E şıkkında bre koç yiğitlerim nerede kaldınız? Bre ifadesi burada ünlem olarak kullanılmış. Birden fazla ünlemin kullanıldığı şıkkımız B şıkkıdır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Soru 11. Aşağıdaki bağlaçlardan hangisi açıklama yapmak için kullanılmamıştır diyor. A şıkkı verimli çalışmak gerekir. Yani güzel çalışmak. Verimli çalışmak ifadesinin açıklaması, yani verimli çalışmak ne demektir? Güzel çalışmak demektir. İkinci kısımda verilmiştir. Açıklama olarak kullanılmıştır diyebiliriz. B şıkkı hava çok soğuktu. Üstelik kar yağıyordu. Hava çok soğuktu artı bir de kar yağıyordu. Burada bir açıklama anlamı yoktur arkadaşlar. C şıkkı beni anlamalısın çünkü tek dostum sensin. Beni anlamalısın. Niçin seni anlamalıyım? Açıklamasını yapıyorum. Çünkü tek dostum sensin. İkinci ifade açıklama ifadesidir. D şıkkı burada kal. Zira yalnızlıktan korkuyorum. Burada kal. Niçin kalayım burada? Çünkü ben yalnızlıktan korkan biriyim. Sen olduğun zaman yalnızlıktan korkmuyorum. Açıklama yapmış bu cümlemizde de.
E şıkkı bunu önceden söylüyorum. Ola ki şaşırırsınız. Bunu önceden söylüyorum. Sebebi nedir? Açıkla bana. Sebebi şaşırırsınız diye yine açıklama yapmış cümlemizin ikinci tarafında. Burada da açıklama ifadesi vardır. Açıklama ifadesinin verilmediği şıkkımız B şıkkıdır. Doğru cevap B şıkkında verilmiş. Soru 12. Aşağıdaki dizelerden hangisinde edat kullanılmıştır diyor. A. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Burada ne edat ne de bağlaç kullanılmış. B. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Da burada bağlaç olarak kullanılmış arkadaşlar. Yine edat burada kullanılmamıştır. C şıkkı tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Burada ne edat ne de bağlaç kullanılmış. D şıkkı şekvanı dinledim ezeli mustarip deniz. Duydum ki ruhumuzda bu gurbette sendeniz diyor. Buradaki bağlaç olarak kullanılmış. Bu şıkkımızda edat kullanılmamıştır. E şıkkı bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Bu şıkkımızda iki tane edatımız vardır. İkisi de aynı edattır arkadaşlar. Gibi gibi alt alta kullanılmış. Bunları edat olarak alıyoruz. Demek ki edatın kullanıldığı şıkkımız E şıkkıdır. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiş. Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, bir testi daha bitirdik. Yeni bir çalışmada, yeni bir testte, yeni bir paylaşımda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlık ve afiyette kalın.